Saatler olsun birader. Hoş geldin kardeş. Az sıra var. Beklersen birazdan alacağım seni ben.
Ölene dek bekleyemem. Senin anan güzel mi? Kendini bekleyemem. Söyle anan güzel mi?
Senden mi çıktı lan o ses? Burada bu kadar bekleyen insan var. Şimdi seni önden alırsam ne der bunlar? Ayıp olur.
El alem ne derse desin, hadi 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 hadi.
Ya kardeşim manyak mısın nesin, ne yapıyorsun ya? Geç şöyle bekle sıranı.
Ya kardeşim şunun saçını sakalını neresini keseceksen kes ya. Deliriyor herif ya.
Geç lan geç, Allah'ın belası, geç otur.
Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın, görenlerin içini yaksın bakışları.
Bana mı bakıyor lan bu?
Bana da olabilir ha, akıllandım şimdi bak.
Yok abicim yok, sizinle alakası yok ya. Kendi kendine söylüyor öyle. Kimseye bir şey dediği yok. Sakin olun. Sakin.
Ben sana dedim sen dinlemedin, oyunlara geldin o.
Bana mı diyor lan bu?
Sırf sana değil hepimize diyor lan bu.
İstiyorsan vur vur vur, gel şu kalbime vur vur vur. El verirse gururun bir kez daha vur.
Vurun arkadaşlar.